Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle 5 dakikada hazırlayabileceğiniz ve çayınız demleninceye kadar da pişecek olan bir börek yapacağız. Milföy hamurundan. Bunun için neyimiz var? Milföy hamurlarım var. Ne kadar isterseniz. <laughs> Pekmezim var. Biraz sonra biraz suyla sulandıracağım. Bir küçük soğanım var. Dereotum var. Lor peynirim var ve biraz önce kavurduğum, şu an biraz ılınıyorlar hala sıcak. Kavurduğum susamım var ve biraz kullanacağım da karabiberim var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Milföylerim yumuşadı. Şimdi öncelikle iç malzememizi hazırlayacağım. Dilediğiniz kadar baharat koyabilirsiniz. Karabiber veya farklı baharatlar, neyi seviyorsanız. Dereotumu koyuyorum. Bir küçük soğanım var. Soğan çok güzel bir lezzet veriyor. Ben böreklerde mutlaka kullanıyorum. Sigara böreği dahil. Çok daha böyle börek tadı oluyor diyeyim ben. Evet, şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Daha sonra da milföylerimin içine koyacağım. Evet, şöyle iç malzememizi karıştırdık. Şimdi ne kadardır? 2 yemek kaşığı kadar pekmezim var burada. Bunu biraz şöyle açıyorum. Evet. Çok da açmayın ki milföylerin üzerini biraz tutsun. Susamlarımız rahatlıkla yapışabilsin. Az biraz daha koyuyorum. Evet, şöyle bir açtım. Evet, bu da hazır. Şimdi milföylerimi şöyle gördüğünüz gibi ikiye kestim ortadan. Yumuşadı da bunlar iyice. Hemen şöyle elime alıyorum. Ne kadar iç istiyorsanız o kadar koyun ve farklı şeyler de koyabilirsiniz. Ne istiyorsanız onu da koyabilirsiniz. Dediğim gibi çok kolay oluyor, çok lezzetli oluyor. Hafta sonu kahvaltılarınızda veya bir arkadaşınız bir çaya geldiğinde hemen hazırlayabileceğiniz, şöyle gördüğünüz gibi önce dört kenarını, daha sonra da her bir tarafını şöyle yapıştırıp hafif de isterseniz tam yuvarlak elde edemediyseniz şöyle yuvarlayabilirsiniz. Yuvarlak bir şekil verip tepsimize dizeceğiz. Hepsini aynı şekilde aralıklı olarak. Ben hemen bir tanesini size tam olarak göstereyim. Şöyle koyalım. Şöyle hazırladığımız hamuru önce pekmeze batırıyoruz güzelce.
Daha sonra da bolca susama batırıyoruz. Dediğim gibi ben susamlarımı önce hep kavuruyorum. Çok daha güzel oluyor, kokulu oluyor. Ve şöyle hepsini de bu şekilde hazırlayacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hepsini de hazırladım milföylerimin. Şimdi 180 derecelik ısınmış fırınıma sürüyorum. Evet dostlar, gördüğünüz gibi milföylerimizi 180 derecede üzeri kızarıncaya kadar pişirdik. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler.